Merhaba değerli 61 Saat izleyenleri, 61 Saat deplasman takiplerine devam ediyor. Bugün Giresun'dayız, Giresun Kalesi'ndeyiz. Trabzonspor'un rakibi Giresunspor. Trabzonspor ligde 3'te 3 yapmak istiyor ve bugün Giresunspor ile karşı karşıya gelecek, deplasmanda oynayacak karşılaşma. Başlama saati ise oldukça geç, 21.45'te başlayacak mücadele. Mücadele öncesi Trabzonspor taraftarları takımına jest yaptı. Önce Akçaabat'ta, daha sonra da Vakfıkebir'de bir karşılama düzenledi. Burada taraftarlar bir bölümleri pankart açarken Vakfıkebir'de ise taraftarlar takımın otobüsünü durdurup tezahüratlarda bulundu. Özellikle Akçaabat'ta bir pankart vardı. İlginçti, İsmail Köybaşı için bir pankart açıldı. Trabzon'un evladı İsmail Köybaşı diye. Bildiğiniz üzere İsmail son oynanan mücadelede hata yapmış ve takım gol yemişti ve tepkilere neden olmuştu. Trabzonspor taraftarları da İsmail'i hem daha motive etmek ve hem de ilerisi için sevgisini göstermek amacıyla böyle bir davranış yaptı. Bu anlarda biz de paylaştık, haberini de yaptık. Daha sonra Vakfıkebir'de Vakfıkebirler grubu Trabzonspor Kulübü deplasman otobüsünün önüne geçti. Orada da onları durdurdu. Tezahüratlarda bulundu. Özellikle teknik direktör Abdullah Avcı'ya sevgi gösterisinde bulundular. Abdullah Avcı Covid problemleri nedeniyle aşağı inip kucaklaşmak istese de buna yetkililer izin vermedi ve Trabzonspor Kulübü de şu anda Giresun'da konaklayacağı otele geçmiş durumda. Birazdan da bir maç toplantısı yapacaklar. Burada da ilk 11 belli olacak ama bizim şu an itibariyle bildiğimiz 11'i söyleyelim. Ve bir değişiklik bekleniyor şu anki 11'de. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Serkan Asan, biliyorsunuz Bruno Peres'in bir sakatlığı söz konusu. Edgar Hugo solda İsmail, orta alanda Berat Bakasetas, Hamsik, ileride Nwakaeme, Abdülkadir Ömür ve Djaniny 11 ile Trabzonspor'un çıkmasını bekliyoruz. Bugünkü mücadele geçtiğimiz Roma maçında ise Trabzonspor 5 sakat vermişti. Bu sakat oyunculardan Bruno Peres'in yetişmesinin oldukça zor olduğunu söyleyelim. Onun sakatlığı diğer oyunculara göre bir üst daha seviyede, grade 2 şeklinde tabir edilen bir sakatlık boyutu. Diğer oyuncuların bu hafta içerisinde 7 günlük bir süresi var. Milli aranda girmesiyle birlikte bu hafta takıma verilmesini ve takımla birlikte çalışmasını bekliyoruz. Tabii Trondsen'in de birazcık durumunun sürece göre kontrol edileceğini söyleyelim.
Bu Bruno Perez'le ilgili ise sağlık kurulu karar verecek ama onun yetişmesi biraz daha zor görünüyor. Tabii transfer dönemine de geçtiğimiz zaman şu an itibariyle Trabzonspor'da neredeyse transferlerini büyük oranda tamamladığını söyleyebiliriz. <clears throat> Kadrosuna iki transfer daha bekleniyor Trabzonspor'un ama bu transferlerin yerli olmasını bekliyoruz. Zaten teknik direktör Abdullah Avcı da yönetime verdiği raporda yerli oyuncu istiyorum şeklinde bir isteği oldu Abdullah Avcı'nın. Bu bağlamda da gerek Süper Lig, gerek Avrupa, gerek de dünya içerisinde scout ekibi derin bir araştırmaya girmiş durumda. Gurbetçi oyuncu da olabilir. Türkiye içerisinde yerli oyuncular da olabilir. Tabii bunların mevkisi sol bek ve sağ ön hücumcu olabilir. Bu bölgelere arayışlar söz konusu. Siopis'in alınmasıyla birlikte orta saha defteri tamamen kapatılmış durumda. Sağ bek konusunu aramıyor Trabzonspor. Burada Dorukhan'ın iyileşmesiyle birlikte Dorukhan da bir sağ bek oynayabilir. Böylelikle 3 adam olmuş oluyor sağ bek bölgesinde rotasyon, oldukça rotasyonlu bir kadro olmuş oluyor. Sol bekte de Denswil'in gelmesiyle birlikte Trondsen'de eklenince oldukça birden fazla 3'e çıkan bir isim grubunun olduğunu görebiliyoruz ama belki sol öne bir oyuncu düşünülebilir yerli olarak veya sağ öne de bir oyuncu düşünülebilir Trabzonspor. Bu anlamda yerli oyuncuya ihtiyaç olduğunda söyleyelim. Lig içerisinden olmasını bekliyoruz açıkçası. Zaten geçtiğimiz senede belli başlı isimlerle temas kurulmuştu. Yeniden onlarla ilgili de hareketlenme olabilir. Bugün Trabzonspor'un bakıldığında savunma hattında herhangi bir arayışı söz konusu değil. Söz konusu değil ama ilerleyen süreçte sakatlık durumuna göre de Trabzonspor bu konuyla ilgili yeni bir girişimde bulunabilir sevgili izleyenler. Giresunspor'la ilgili ise Giresunspor ilk iki maçında oldukça kötü bir futbol ortaya koydu. Bugünü bir çıkış maçı olarak görüyor ve mutlak bir galibiyet isteğiyle bugün sahada olacaklar. Trabzonspor'dan eski isim Flavio'nun da 11'de oynamasını bekliyoruz açıkçası. Genelde Trabzonspor'a karşı eski oyuncular hep Flavio Diabate'nin eski oyuncular genelde Trabzonspor'a hep böyle daha istekli oynarlar. Bakalım bugün nasıl bir görüntü ortaya koyacaklar. Bugün maç öncesinde Abdullah Avcı Abdülkadir Ömür'le de bir görüşme gerçekleştirdi. Dün yapılan antrenmanda gerçekleştirdi. Hatta yeni transfer Denswil'le de görüşme gerçekleştirdi. Açıkçası ben Denswil'in bir 10-15 dakika forma şansı bulabileceğini bekliyorum. Orta sahada da Berat ve Siopis arasındaki karar henüz verilmiş değil. Siopis'in Roma maçında bir performansı vardı. Bir yorgunluk durumu kontrol ediliyor. Durumu işte 1-2 saat içerisinde maç toplantısında net bir şekilde ortaya çıkacak. Abdullah Avcı ya Siopis ya da Berat kararını verecek. İleri hatta bugün Djaniny'den Trabzonspor gol bekleyecek. Bildiğiniz üzere Cornelius'un sakatlığı var ve bir hafta sürecek şekilde o da Bekleyecek. Daha sonra oyuncu Galatasaray mücadelesine kadroda olmasını bekliyoruz açıkçası. Çünkü uzun bir süre var. Bu süre zarfı sakat oyuncular da iyi gelecek. Sakatlıklar da iyi bir zamana geldi diyebiliriz. Dorukhan'la ilgili ise <coughs> özür diliyorum. Tam iyileşmişti, takıma verilmişti. Dizinden sakatlık yaşadı. Dizinden bir problemi vardı. Onu atlattı. Daha sonra ayak bileğinde bir problem yaşadı. Onun da 2-3 gün içerisinde milli arada takıma verilmesi ve Galatasaray maçında kadrosunun olmasını bekliyoruz. Herhangi bir sakatlık yaşamadığı sürece şu an itibariyle Giresun'dan aktaracaklarımız bu kadar. Teşekkür ediyoruz.